Beyoğlu'nda gezersin, gözlerini süzersin. Ah, Beyoğlu'nda gezersin.
Selamlar herkese, ben bey0gluu. Arkadaşlar 11. bölümle karşınızdayım. Çavulur serisiyle, Çaka serisiyle. Peş peşe çekiyorum bölümleri çünkü sınav haftam devam ediyor ama son hafta, umarım son hafta olur. Bütlere kalmam. En son malum Cengiz dibimizdeydi. Yaşlanmasını, ölmesini bekliyorduk. Hatta biz bir girişimde bulunmuştuk ama girişim nanay çıkmıştı. Abi Acceptance'a göre sırala dediğimde de yani bu sefer de puanı göremiyorum. Şu ana kadar gördüğüm en fazlası 31. Evet. Bu da arkadaşım. Bunu çekeceğiz. Diğeri de 26 olan arkadaş. Onu da çekeceğiz. Valla gaza getirecek muhtemelen benim hamlelerim Cengiz'i. Cengiz diyecek ki hayırdır. Çünkü bir kere daha yakalanırız diye düşünüyorum ben. Yakalanmama ihtimalimizi sanmıyorum pek öyle bir ihtimalimizin olacağını. Bizim hastalığımız da devam ediyor. Senelerdir. Hocam sen kendi kendine burada bir şeyler ilan ediyorsun ama pek hoşuma gitmiyor benim, haberin olsun. Evet, bu arada çok büyük bir isyan yedik. Ben hiç böyle bir şey beklemiyordum. Kumanlar yine işin içinde tabii. Anadolu'dakiler isyan ettiler. Sebep ne peki oğlum? Independence istiyorsunuz anladık da neden? İlginç. Ki bastıramayacağımız bir isyan da değil yani. Ki bodyguard'ım da öldü. Hemen şu bodyguard'lara bir bakmam lazım. Tekla da bizim her şeyimiz oldu resmen. Bütün görevleri kendisine veriyoruz. Fark ettiniz mi? Sarayımıza hiç kimse gelmiyor. Şunu üreteyim, şöyle yapayım, böyle yapayım diye. Oğullarımdan biri vefat etti. Yeni doğanlardan. Hemen başkentine ilerleyeceğim. Sizin de mi soyunuz tükendi? Erkek yok. Harika. <laughs> Benim kız kardeşim seneler önce devletten ayrılıp gitmişti hatırlıyorsanız. Oğuz ve Katolik olmuşlar abi ve tek kişi yaşıyor aileden. İlginç. Kavala bölgesini bunlara vermek istiyorum ama bunlar isyan eder diye de korkmuyor değilim. Sen bir gel bakayım. Buralarda senin. Ailemin bir üyesine daha toprak vermiş oldum böylelikle. Burayı kuşatmam uzun mu sürüyor? Evet. Savaşı başlatan kim? Doğru adama yönelmişim ilk önce ama bir işe yaramayacak gibi. İblisin ateşi. Bir küçük oğlumla ait. En azından ben de consumption'dan kurtuldum. Ama karakterimiz inanılmaz zayıfladı. Yavaştan ölüm yoluna girer diye düşünüyorum. Ama yavaştan. Harbi kaşınıyorsun ya. Evet. Timuçin'i tamamen kızdırmayı başardık. Şu an deliriyor. Yine mi hastalık geldi abi? Yani yüz ifadelerim vesaire her şeyi anlatıyordur diye düşünüyorum. Artık ben bir şey söyleyemiyorum. Abi bu kadar hastalık olur mu ya? İyi, zayıflığımız da giderildi. O da bir şeydir. Belki adamı ele geçirirsem savaşın başındakini savaş biter diye umuyorum. Pek öyle olmayacak gibi ama. Burada başkaları da isyan edecekler. Bulgarlar mesela. Yok hocam yok, sonumuz pek parlak görünmüyor. Sizlere biz direktif vermediğimiz sürece herhalde bir aksiyon almıyorsunuz siz. Buraların dinini değiştirin. Senin oğlun nasıl? Eh.
Diğerinin oğlu nasıl? Berker vefat etmiş bile. Alp'i geliştireceğiz. Tabii ki de ben geliştireceğim. 4500 altın veriyoruz. Üniversiteye yollamak için. Çok para bu arada. Güzel. Sencer kendi kendine çalışarak 4. seviyeye geldi. 30 yaşında henüz. Çok yaşı da yok. Karaya gitmem gerekecek, öyle anlaşılıyor. Hızlı birileri var mı? Ölmüş mü onlar da? İşe yarar herkesin ölmesi peki ya. Hastalığı iyileştirmek için 2500 altın ver dedi ya. İstanbul'un haline bakar mısınız? 81'e düşmüş. Rezalet. <laughs> Harbiden rezalet. Evet, Bulgarlar da bağımsızlık istiyorlardı. Bazı kişiler ona da katılmış. Biz buraya gideceğiz ilk önce. Sonra Bulgarları bastırmaya gideceğiz ya. Üf. Bu bölüm tamamen isyanlarla geçecek anlaşıldı. Düşünsenize şu anda. Ben isyanlarla bu kadar uğraşıyorsam senelerdir hükümdar bu karakter. Bizim oğlumuz ne kadar uğraşacak? Oğuz'un onuru gitmiş bu sefer de. Hadi bakalım. 217'ye kadar da yapamıyoruz bunu. Aşırı tatsızsın ya. Bütün <laughs> akrabalarım da öldü. Şöyle bir şey işte. Para geliyor ama para hiçbir şeye yarar durumda değil. Zorluk seviyesinin de can sıkıcı tarafı bu şu anda. Kurduğumuz dinin özelliklerinden dolayı iyi para kazanıyoruz. 60 yaşına geldik bu arada. Ve hala hangi çocuğun geçmesine karar veremedik. Bu da doğru düzgün bir özellik kazanmadığı için diplomat olacak gibi görünüyor çocuk. Ve ben sanki Sencer'den devam etsem daha iyi olacak. Oğlum, o yüzden seni disinherit ediyorum. Bir de gördüyseniz adamları yenemediğim söyleniyor. Ben bu kadarı yeterli, daha fazla ordu çıkarma. Hala yenemediğim söyleniyor bu arada. Holy Order çıkartamıyorumdur herhalde diyecektim. Çıkartabiliyorum. Yolla. Bu esnada da <laughs> Ortodoks Yunanlar bizi yağmalıyorlar. Bakalım bir isyan daha var. Bu da Liberty Faction. Abi adamlar artı 58 bakarken bana bunu nasıl yapabiliyorlar ya? Abidos'u istiyormuş. Al sana Abidos. Evet. Bizans da bize savaş ilan etti. Güzel. Şu anda tek olmayan şey Moğolların bana savaş ilan etmesi. Onlar da etti mi tam olacak. Bu arada bölümleri peş peşe çektiğim için ben geçen bölümün kaydını almayı unuttum. Onu fark ettim şu anda. Benim böyle bir torunum mu varmış ya? Haberim bile yok. Bir şekilde başa çıkabiliyoruz da puan kazanmamız gerekiyor. Bunlar da birbirlerini indiriyorlar sürekli olarak. Hala daha da kurtulamadık. Hala daha başkası yönetiyor şu anda devleti, ben yönetmiyorum. Bizanslar nereye istiyor? De jure war açmış herife bak. Bütün ülkeyi alacak elimizden. Eyvah. Ya eyvah dediğime bakmayın, yenilmeyiz de sadece çok fazla savaş var şu anda ve can sıkıcı bir durum. Bunların hepsiyle aynı anda nasıl ilgileneceğim? Kafamda o da var. Sen Karluk ve Mahayana ne kadar uzağa gitmiş ya. Ben bu aileyi elimde tutmak istiyordum da galiba tutmayacağım. Ha, dinini değiştir desem aslında. Şimdi hocam acil buraya geliyorsun.
Acil. Sen hırslısın. Senden alacağım o toprağı. Başka kaçar yolu yok. Bu Anadolu'dakiler henüz dursun. Şu anlık almayacağım ellerinden ama daha sonrasında alacağız. Yok, şuraya gidebiliriz bu arada. Ama orduların bir dinlenmesi gerekecek. Şu an bayağı kötü durumdalar çünkü. Yani aslında bizim dread'imiz düşük de değil. Bunlar nasıl bu kadar çok bize isyan ediyorlar ben anlamıyorum. Korkmuyorlar yani vassallarımız bizden, ilginç. Şurada orduları birazcık dinlendirmem gerekecek. Bir süre sessiz sakin duracağız. Bunlar bizim gelmediğimizi zannedecekler. Fakat kafalarına çökeceğiz. Ya bu olurken dediğim gibi <laughs> buradan da bir darbe yiyebiliriz. Ya yine bir sürü güzel çocuğumuz var da bunların hiçbiriyle ilgilenemedik. Hatta sarayla ilgilenemedik bu iki bölüm boyunca. Kimler geldi, kimler gitti. Bak yetenekli insanlar vardı mesela, yok oldu. 61 yaşına geldik. Bunların hepsi arada kaynadı mesela. Bu herif bile 49 yaşında ama adam ölmüyor abi. Öyle bir sıkıntı var. Hocam sen şuraya yavaştan o tarafa doğru kaydırayım ki imkansızlıklarda yaşamak istemiyorum. Orada onların da durumu kötü. Hepinizi şurada toplayacağım. Şimdi saldırmaya gidebiliriz diye düşünüyorum. Düzlük alanda saldırsam daha iyi olurdu tabii de. Oo, akrabam vefat etti. Selanik'teki. Kime geçti? Buna geçti. İki bölge birden bunun artık. En azından çocuğu var. Şükürler olsun. Börü sen yapmak istediğin evliliği bana niye soruyorsun oğlum? Yani duygusuz olsun bakalım. Çocuklar pek gerçekten istediğim gibi gitmiyorlar. Bu arada ben bunlardan şeyi kaldırabilirim ya. Ben niye bunu tutuyorsam? Köylü askerleri tutmamın hiçbir anlamı yok. Kapat abi. Boşu boşuna eksi yediriyorum kendime. Unuttum onları ben tamamen. Oo, biz burada başka şeylerle uğraşırken bu arada gitmiş Tertoba'yı etkisi altına almış. Abi Cengiz gerçekten çok büyük oynuyor ya. Adam çok değişik bir satranç peşinde yani, böyle bir şey yok. Biz bir şeyi düşünürken adam daha yapmış oluyor bizim o düşündüğümüz şeyi. Tehlike. Abi ben bu adamı niye hiçbir şekilde indiremiyorum ya? Puanını da düşüremiyorum adamın. Benim kafa gitmiş hocam. Harbi diyorum gitmiş. Burada yine bir dinlendirmeye gideceğiz orduları. Zaten biz artıya geçmeye başladık. Sen hala mı eksi yiyorsun burada? Çocuğa toprak vermemiz lazım. Sonunda ailemden birilerini buldum ya. Biz ikmal konusunda şu an rezil durumdayız abi. Bayağı kötü durumdayız. Keferos gelmiş. Kendisini tabii ki de direkt göreve alacağım. Senelerce de bana hizmet eder. Hem ilmizmde hem de Anadolu Türk'ü. Gayet güzel. Evet abi, dehşet büyük bir hastalık geliyor. Hemen bakıyoruz. Nerede? Yine 3. seviye bir hastalık ve yine benim ülkemde başlıyor. Ben açıkçası şöyle bir şey düşünüyorum. Bu karakterimiz vefat ettikten sonra, ki bu bölüm muhtemelen vefat eder.
Bu seriye bir sezon finali yakışır. Evlatlarıyla seri nereye gidecek, neler olacak, neler yaşanacak bunları görmüş oluruz. Çünkü beni biraz açıkçası hafiften baymaya başladı. Yani çok fazla hastalık çıkıyor. İnanılmaz fazla hastalık çıkıyor. Kumandansız mı savaştık biz bir de o savaşta? Sana ne oldu? Sen neredesin? Bu ordunun mu başına geçtin? Okey. Abi seclusion'dan çıkamam maalesef. Ölmek istemiyorum ve 3. seviye bir hastalık ülkemde yayılıyor şu anda yani. Bu savaşı White Peace'le bitirsem ne olur? Para alsam 5000 borca sokuyorum adamı. Geç şuraya da oğlum. Yani işin saçma tarafı Bizans'ı benden başka hiç kimse durduramıyor. Ve hiç kimse savaşmıyor. Anlaması gerçekten çok güç. Oğlan paranoid olacak bir de, yapma ya. Çocuk çok kötü ya. Başka var mı erkek çocuğu? Var. Kasım. Ama Kasım da hastalıklı. Tek bir yerde durmalarını sağlayabilirsem iyi olur da. Bak onlar da durmuyor abi. Tek bir yerde. Şimdi başka bir yere siege'lemeye gidiyor. Başka bir yere geçiyor. Sürekli farklı farklı yerlere yaptığı için ben de başarılı olamıyorum maalesef. Ordulara ikmal vereceğiz. Hayır. Kızı geliştireceğiz. Dayı sen şuraya gelebilir misin? Neden bu adaların sahibi sürekli bana düşman oluyor? Ben anlamıyorum ya. Adamlarla ailevi bir problemimiz var yani. Ne yapsam acaba? Ellerinden mi alsam oraları? Seni yine yolladım ama beni pişman etmezsin umarım. Adam kaçtı bile. Oo. O neymiş ya öyle? Birbirlerini de hapse atıyorlar sürekli. Bir hastalık daha çıktı. Bakalım abi hemen. O neredeymiş? Şu anlık başka bir isyan görünmüyor bu arada ülkede. Şurayı da açsam. Başka hiçbiri kuşatmadıkları için ya da kuşatamadıkları için muhtemelen puan kazanmam lazım. Sonunda bir savaş açmışlar abi. Adamları jinxledik <laughs> ama sadece Salerno için açmışlar. Tek bir toprak alacaklar yani. Olsun, en azından Bizans'ı zayıflatacaklar diyelim. Harbiden tövbe tövbe. Bu çocuğa da iki tane toprak verebileceğim akrabam var. Eğer ölmezlerse tabii. Burada da mı hastalık çıkmaya başladı? Evet. Hocam buradan da kaçın. Ne olur ne olmaz. Bir anda üstümüze falan gelir. Sonunda görevlendirebileceğim bir saray görevlisi çıktı o görevde. Güzel. Kızın tipi ne kadar değişik. Aynı toprağa 6. defa verişim. Aa, siz buralarda kuşatma mı yapıyorsunuz Bizans adına? Vay kalleşler sizi vay. Oğlum bu ne kalleşlik böyle. Birleşin birleşin. Çabuk. Hemen şuraya bir çıkartma istiyorum da. Lan burada da mı hastalık var abi? Ülkede şu anda 3 tane farklı, 3 tane hastalık var. 3 farklı hastalık, 3 farklı yerden. Gerçekten ne diyeceğimi bilmiyorum artık ya. Böyle bir rezalet var mı? Ve deli gibi siege atıyorlar. Senin de gitmen lazımdı da hata yaptık orada. Baksana abi, carpet siege yapıyor adam ya. Başkentini almışım adamı hala daha.
Direniyor. Tabii ki de paralı asker deneyeceğiz yani burada. Holy Order zaten çıkmış durumda. Bunlar ucuz görünüyor bu arada. 675 ne ya? Şimdi o tuttuğum paralı ordu nerede acaba? Oho, dünyanın öteki tarafından geliyor. Bu arada biz her an ölebiliriz. Öyle de bir durum söz konusu. Ablacığım bir dur. Başlayacağım eventine şimdi. Kaçışmaya başladılar. Ama hiçbir şey fayda etmeyecek tabii. Böylelikle de yenmiş olduk. Sadece 1800 asker kaybettik. 5700 kişiyi doğradık resmen. 4500 de bana borcun olacak. Bana değil daha doğrusu. Kendim borcun olacak. Şimdi şöyle, ben sana direkt olarak geri savaş açabilirim aslında. Bütün orduları kapat. Bu Special Soldier'lar boşa mı çıkmış oldu şimdi? Olabilir. Yani şu Sırp bölgesini alırsam benim için iyi olacak. Onun dışında Hırvatlara saldırabilirim. Neden? Çünkü Hırvatlar da baktığınız zaman Doğu Roma'nın altındalar. Mantıklı olacaktır yani buraya da saldırmak. Yalnız ben bu title'ı niye alamıyorum? Ya kadın hiç yardım bile etmedi savaşa. 1350 altın istiyormuş. Ben bu Hırvat savaşını gerçekleştireceğim. Aynı anda sana da açıyorum. Sırp savaşını da açıyoruz. İsterse bütün dünya gelsin. Çok fark edeceğini düşünmüyorum ben. Şu hızlı arkadaşı verir misin ya? Bizim hastalıklar geçti mi? Seclusion'dan ben çıkayım artık, yeter, bezdim. Yani ölürse de ölsün karakter. Şunu belki bir noktalarız diye umuyorum. İlk önce Bizans Savaşı'nı bitirmeye odaklanacağım. Daha sonrasında diğerine geçeceğiz. Yine zinacılar doluştu. Ya ordularımız çok kaliteli ama korktuğum olayda hala kesin ve ciddiyim yani. Ve bu adam hala benden nefret ediyor. 53 yaşında olmasına kadar rağmen Cengiz hala çok sağlıklı. Normalde eğer hard modda oynamıyorsan şu yaşında taklaya gelmiş olması lazım. Yani 60'ta falan ölüyor genelde de. 50'de öldüğü de çok oluyor. Kaç tane oğlu var? Oh güzel. Bayağı bir oğlu var. Dost olalım diyor. Hayır. Güzel. Damadımız iyi çalıştı. Gerçekten bizim din yayıldıkça o kadar çok para kazandık ki. Kendi kazandığım tax'ten daha fazlasını kazanıyorumdur muhtemelen. Abi adam dünya fethine gidiyor. Ve hala neden bana saldırmadı bilmiyorum. Yani Bizans'ın vassalları bile bize saldırıyordu. Bu adam inat etti abi, bize saldırmıyor. Ben de istiyorum ki bir saldırsın. Seri sonu <laughs> yapalım. Ya seri bitsin diye değil de hani ne bileyim abi, adamın saldırmasını bekliyordum açıkçası. Şimdi bende 2 tane fazlalık toprak var. Onları elden çıkartacağız lakin. Benden alınmış bir yer var mı? Yok. Evet, kuşatmaya devam o zaman. O iki fazlalık toprağım neresi ya? Burası doğru. Aa, çocuklara vermem lazım, vermem lazım deyip duruyorum. Tunga Çavulur. Görevin var mı? Yok. Bu kızın da görevi yok.
Aslanım, seni İzmir valisi olarak atıyorum bundan sonra. Senin küçük oğlan ne oldu? Kasım büyümüş biraz. Şuraya geçsin. Kasım ben yetiştireceğim yine. Yine güzel paramızı bayıldık. Tek bir siege kaldı. O siege'i de bitirirsek tamamlanacak. Burada İstanbul ne oldu? %100 oldu mu? Olmadı henüz. Sağlık olsun. Yavaş yavaş olur. Yapacak hiçbir şey yok. Buraları arttıralım. Hazır para var. Gerçi hep para var. Hadi seni de arttırayım. Çarpan almaya devam etsinler. Oo, son seviyeye getiriyoruz Tarsi'yi. Güzel. Oo, güzel. Doğu Roma banner'ını da almış olduk ve savaş bitti. Şimdi ben bu çocuklardan bir tanesini uç noktaya koyacağım. Bu title'ı bir kur hocam. Tamam mı? O çocuğu buradan bulabilir miyim? Çok zor ya. Serap değil. Balaban olması lazım. Gel oğlum bana. Maturidi misin? Ne alaka ya? Seni Raşka Bey ilan ediyoruz. Tabi buraları da sana veriyorum. İleride seni Sırp kralı yapacağım. Yukarıdan gördüğünüz gibi arkadaşlar geliyorlar. Ben bir şeye dikkat ettim. Şu an 75.000 kişiler. Benim savaşıma hem Karpatya hem de Papa gelmiş. Kutsal savaş olduğu için şuraya o zaman şöyle bir şey yapacağız. Holy Order'ımı tutacağım. Bu orduların yetişmesini bekleyeceğim. Onun dışında ne yapabilirim? Şimdi diyenleriniz olabilir, abi bunu niye 3'e çıkarmıyorsun? 3'e çıkardığımda vassallarım daha kötü bakacak bana. Daha çok isyan edecekler. Zaten çok isyan ediyorlar. Ben daha fazla isyan etmelerini istemiyorum açıkçası. O yüzden şu etkinliklere bakmak gerekiyor. Siz bayağı da kuvvetlisiniz. Çok da hızlı siege atıyorsunuz. Bayağı tehlikeli. Ben şöyle bir hamle yapacağım. Bu ordunun başına tabii bir kumandan koymak mantıklı olur. Gerçi bunların gitmesine bile gerek yok. Bizim 13.000 bunları perişan etti zaten. Hala Sencer'i öldürmeye çalışanlar var. Oğlum, oğlumu rahat bırakın lan. Ne istiyorsunuz oğlumdan ya? 50.000 kişilik ordusu olan biri varmış. Dayı sen nesin? 50.000 ne? Biz iyi ki bunlarla akraba olmuşuz ha. Gerçi bizim akrabalık bitecek bunlarla. 27.000 mercenary tutmuş abi. Adam deli gibi para kazanıyor. Ve Fransızlarla savaşıyor. Fransızlara cihad ilan etmiş. Sen ne kral bir <laughs> adamsın ya. Yavaştan onların topraklara doğru ilerlemem lazım. Şuraya gideceksin. Siz de arka çıkacaksınız mecbur. Şimdi başkenti izole mizole diyor. Gerek var mı öyle bir şeye? Yok. İyi biri gelir belki. İmkanı var mı öyle bir şeyin? Yok. Güzel, papayı yakaladık.
Bunlar oradan bana gelir mi? O büyük bir soru işareti. Ya başkenti alırsan güzel olacak. Mercenary Company gidecek diyor. Aa, Giritliler hala duruyorlarmış bu arada. Tuzağıma düştüler. Güzel. %97. Bir yeri daha kuşatırsam hızlıca savaş bitecek. Sen anneni niye hapse attın oğlum? Kız kardeşini de hapse attı. Aa, hasta herif. Güzel. Oo, ne diyorsun ya? Osman olsun adı. Bu çocuğa işareti koy. Bu çocuk çok güzel bir çocuk olacak. Biz sana da toprak vereceğiz ileride. Senin de bir yerin sultanı yapacağız da bakalım. Venediklerin buradan nasıl toprağı var abi? Sigurd Babenberg mü? Ragnar'ın soyundan gelen adamın Venedik krallığında ne işi var? Ya sabır. Evet. Böylelikle cihadımız da sona ermiş oldu. Abi bayağı büyüdük de. Ne isyanlar çıkacak var ya, bizde öyle isyanlar çıkacak ki. Çok zorlanacağız. Aa, güzel. Cengiz Han malnourished olmuş. Zamanla fazla kilo vermeye başlayacak. Ayakta duramayacak. Abi bu adam Karpatya'ya da çöküyor. Gerçekten bir tek bana savaş açmadı. Benim dışımda herkese saldırdı adam ya. 68 yaşındayım. Oğlan 40 yaşına gelmiş. Bu oğlana toprak vermedik. Vermeyi de düşünmüyorum. Çok fazla hastalık çıktığı için dediğim gibi. Buraları o yeni elemana mı da verecektik? Sen de hırslısın ama. Nasıl yapacağız onu? Siz isyan edersiniz. Bir şey diyeceğim. 134 ha 134 ve 137. Bizans alabilmem için 3 tane toprağa ihtiyacım var abi. Bunun için ya Doğu Roma'ya saldırmam gerekiyor ya da Cengiz'e. Cengiz'e saldıramayacağıma göre yine bekleyeceğiz. Hadi verdim. Burayı da sana verdim hadi. Düşünüyorum daha fazla isyan çıkacak. Çünkü buraların dini hem Ortodoks, buralar hem Katolik. İyi bari Bulgar topraklarında yayılmaya başlamış bizim din. Ama bence bu bölümün de burada sonuna gelelim. Ve bu son böyle kısa kestiğim videolardan olacak muhtemelen. Artık yavaştan diğer sisteme dönmeye başlarız. Şu sınavlar tamamen bittiğinde de artık belki gün kısıtlamasını da değiştirebilirim. 2 günde bir gelebilir videolar. Her neyse, bir saate yeni ulaştık. Teşekkür ederim arkadaşlar. Orada 239 altın kazanıyormuşuz. Teşekkür ederim arkadaşlar videoyu izlediğiniz için. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.